Aa! <laughs> Oğlum çok saçma lan. Şu an Stone Town'un ara sokaklarında yürüyerek... Aa, kediler. Gideceğim yeri bulmaya çalışıyorum. Stone Town'a geldim. Birazcık geç saatte geldim. Yollar birbirine karışıyor. Şurayı bulmaya çalışıyorum. 2 saattir bulamıyorum. Ama bulacağım. Sokaklar birazcık geç saat olduğu için gergin. Otelin girişinde havuz var ama koi balığı yok. Okul avlusu gibi. Jumbo. Jumbo. Sabunun şekilli. Oğlum bu çok güzel, çok farklı lan. Fiyatı 2000 şilin, dolara vurduğumuzda 0.7 gibi bir şey. 70 cent. Aynen, en ucuz sabun 70 cent. İlginç bir cami. Bayağı minare yapısı falan. Bayağı ismi ne lan bunun? Dur sorayım. Kaka, what is name? What?
I'm not sure the name of it.
You don't know name. Dur şu hacı amcaya bilin, bu ismini bilmiyor. Çıktın caminin adını bilmiyorsun. Amca, amca. What is name this mescid name?
Mumbetanga.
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 Mumbetanga Mescid.
Yeah.
Okay. Asante.
Asante.
Ağacın adı yazıyor ama ağaç o kadar büyümüş ki kendini kapatıyor. Kocaman ağaç maşallah. Kedi şu an beni gördüğü için şok. Merhaba. Ne oldu? Ay babacım. Burada ağaç kedileri var böyle. Bak bak bak. Kedi ağacı. Çok güzel bir kapıyı daha gördük. Ha? Oh, hey. Nice shirt. Secret mi garden?
It is, yes.
Vay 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 vay. Aa, çok güzel bir yer yapmışlar lan. Ağaç mı la bu? Elektrik direği gibi. Ama bildiğin ağaç. Vay vay vay. Burası ne olduğunu bilmediğimiz bir yer. Lan çocuk. Jambo. Güzel koşuşa bakar mısın ya? Boya bulamadıkları için duvara resmen kazımışlar burada ya. Bunlar yosun var lan duvarda. İlk defa kamera gördüm lan harbiden. Selam, merhaba, hoş bulduk. Merhaba Zanzibar. İkinci kamera. Merhaba kamera. Oo merhaba kameralar kardeşler, Zanzibar. Kut kapı.
Good door.
Good doors, Indian doors.
Indian doors.
Yeah.
Wow. Asante kaka.
Asante.
Gerçekten hayatımda gördüğüm en iyi kapılardan birisi. Bina çökmesin diye mi yapılmış? Helal lan size, koskoca binayı destekliyorsunuz. Ha, bu bayağı eski bina o zaman. Yaşayan yok. Oğlum düzgünce restore etseniz o zaman. Duvarı ıslatıyor. Sonra da tokatlıyor. Çap çup çap. Şimdi buradaki alkol satılan bir mekandayım. Likörler, bilmem neler, viskiler. Şu viski Glen Beach 90 binde, Zappa Green 25 bin. Şu Jack'in fiyatını göremedim lan.
75?
Ha, 75. 75 bin diyor. Jill Base'in fiyatı 7-8 dolar. Gençler, PlayStation kafe bulduk. Çocuk kendini kaybetti. Çocuk sinirli. Kavga çıkacak.
Twende mbili, twende mbili, twende mbili.
Ve yine atlayışlar. Daha atlıyor. O da atlıyor. Takla atan atana. Biraz yakınlaşalım bakalım nasıl atlıyorlar. Arkadaşlarla durduk. Atlayanı izliyoruz. Ha böyle. <laughs> Hadi. Kaka bunlar dans etmiyor. Şöyle yapayım, döner belki. Oha. Abo. He? Capoeira. Abo. Abo. Hop. Hareketlere bak. Telefonla çekiyorum bunu. <laughs> Hayal ettiğim hareketleri yapıyorsunuz lan. Hadi. Three. Ova. Ova. Helal lan sana çocuk. Ova. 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 What's your name çocuk? Barak. See you Barak. Oğlum bu çocukların isimlerine niye Barak Barak koyuyorsunuz lan? Ama tatlı çocuktu. Happy birthday çocuk. Ben nasıl bir ortama düştüm diye düşünüyorum şu an. Oğlum bu aslında aslanmış. Bir sokak fitness'ına hoş geldiniz. Aman Allah'ım neler yapıyorsun. Çocuklar şurada şok oldu.
Okay, 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi. Hadi. Hadi.
It's tired, okay?
Oh, you're tired.
Me? Allah belanı. One more, one more, one more. Yeah, It's enough, my friend, enough.
Hadi. Oh, you are tired, you stop. He's continuing.
No, I'm gonna be stopped because I give it time for do it. And this time for you.
What is your name?
I'm Jeff. And what's your name?
MJ, okay. Aybars.
From where?
Turkey. I am Turkey.
I know that Turkey because I'm an artist. We are there because we are doing acrobatic, some big performance in the hotel.
Oh. Aha. Hı hı. Show the move.
So, want to see more?
Please. Yeah, you show. Yes, yes. Of course.
Ha, no no, maybe move, dance, I don't know. Oğlum niye orada herkes şınav çekti ben anlamadım ya. Dans edecek, dans hareketi gösterecek sandım. Herif bana şınav çektirdi ya. Kendisinden de dans hareketi istedim, gene şınav çekti. Şınav ekibi. <laughs> Ekibin ismi Push Up. Şu bayrağın hikayesini dinleyeceğiz şimdi.
Üç ana rengi aslında Tanzanya renkleri. Mavi denizi simgeliyor, siyah zencileri simgeliyor, yeşil de doğayı yeşili simgeliyor. Lan sarıyı unuttum ya.
Sarı soralım kanka. Kaka.
It's yellow.
Sorry.
Yellow represents the minerals and other stuffs like diamonds,
Other stuff.
Maden maden.
minerals. You have.
Okay. Asante kaka, nice to meet you.
Nice to meet you too.
İnce kes lan.
Nice.
İnce kes ince.
Nasıl showtime ama? Burası gündüz ayrı, gece ayrı. Balıkçılar çarşısı. Gündüz içeride baharatçılar, balıkçılar oluyor. Gece böyle tezgahlar doluyor. İşte şuralara falan yiyecekler atıyorlar. Bir nevi Ankara'nın Kızılay Meydanı gibi. Şunlar bu poşetleri niye satıyorlar ben çözemedim ha.
Çünkü o aldın domatesini, salatalığını hepsini bir poşete koydu işte.
Ha. Jumbo. Oo, size şimdi gizli çekim kahve göstereceğiz. What is name this game?
Domino.
Domino. Sokakları gece götünüzü keseceklermiş gibi hissettiriyor olabilir. Götünüzü keserler mi? Muhtemelen kesmezler.
Kamera var kamera.
Her yerde kamera var. Bayağı güvenli bir şehir. Hala kameramı çaldırmadıysam bence güvenlidir. Ve çok saçma yerlerde geziyoruz. Sokaklar böyle. Merhaba kedicik. Elektrik çarpma garantili kablolar. Aa, duvar resmi var.
Anlatsan lan bu da başka kahve falan değil.
Bu da başka bir kahve ama aynı kahve. Şurada duvar resmi var. Dayı bakıyor. Heykel güzelmiş ya. Maşallah. Burası da bayağı magic bir ülke gibi duruyor ya. High five. <laughs> Güzel duruyor ama. Burası kilise gibi lan. High five. Çok çakmadı. Adam çakmadı, elim havada kaldı, sen çak ya. High five. <laughs> Gene sokaktan geçen birine high five yapayım. High five. Selam. Üzülüyorum oğlum, böyle şeyler yapmayın ya. High five. <laughs> Çılgın kamera. Ağacı tokatlayalım. Kameranın kablosuna da vuralım. Bunları hatırlarsınız. Türkiye'den almıştım. Kariyerli, karışık kuru yemişler. İşte bunları şuraya koyuyorum. Burası benim gizli karışık kuru yemiş sepetim. Burası. Enerji kaynağı. Ha, olur da Afrika'ya gelirseniz şöyle mutlaka ağzını kapatın böyle. Karıncalar leblebinizi yiyebilir. Daha uyguna hayatta kalma rehberi kuru yemiş, leblebi. İkinci altın öneri, çok yürüdüğünüz zaman mutlaka ayağınız falan ağrıyor böyle. Vazelin alın abi. Ayağınızın tabanına sürün. Ertesi gün cillop gibi uyanıyorsunuz. High five.
<laughs> Üçüncü öneri, işte yolda geçerken böyle millete selam verin. Jambo. Yağmurlu bir gün. Farklı yollardan geliyoruz. Bu şehirde var ya, kaybolması çok kolay ya. Sürekli kaybolarak gideceğim yerleri buluyorum. Motorlar uçurtma gibi, bak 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 şuna bak. Uçurtma ya. Hareketler hareketler bak. Afrikalılar küçük yaştan başlıyor demek ki böyle durmaya. Ha, o da durdu lan. Vay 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 vay. Şimdi burası bir tarihi hamam. Bakın burada yazıyor hamam ni. Hamam ni. Şimdi hamama giriyoruz. Burada ablalar bizi karşılıyor. Give me this. Şimdi burası tabii kimse bize bilgi vermeyecek. Eski bir hamam. Şimdi buradan sola döndüm işte. Sola dönüyoruz. Bura ne lan? Ha, tuvalet. Ve bu ne arıyor burada ya? Ulan bu ne arıyor? Bir de buraya niye pet şişe? Oğlum siz örgüt müsünüz? Bak her yerde bir delik var ve oraya pet şişe koyuyorsunuz. Orada kırmızı şey olduğu için buraya geliyoruz. Eski tuvalet arkadaşlar. Hamamın tuvaleti buymuş. Burada eskiler şey yapıyormuş böyle. Abi kaynamadın bize. Böyle bak. Bak bak size canlandırma yapıyorum. Keşke burayı tam bir restore edip şey yapsalar ya. Hot water bed. Aa, sıcak su banyosu. Aa ben. Merhaba. Şurada oturuyorlar. Ateş bastı. Cok cuk cok cuk. Banyosu. Ateş bastı. Çılgın biçimde terledim. Deli gibi. Ve içeride su yok. Buranın ne olduğu konusunda en ufak fikrim yok. Ha, berber diyor. Bura tıraş olma kısmı. Burası da musluk. Tarihi bir hamam böyleymiş. Buradaki hamamlar Türk hamamı gibi değil tabi. <coughs> Okay. Ha. Jambo.
We go up.
Okay. Hamam.
Yeah.
Tellah. You know tellah?
Yeah.
Masaj, hamam, tellah.
In, yeah.
Neler diyorum aman Allah'ım. And what is this area?
This is the firewood. This is the rainwater.
Ha, rainwater. Buradan su doluyormuş. Burada odunlar olurmuş. Sonra da burada yakarlarmış. Abi beni içeri sokuyor yanlışlıkla. I am big man lan. İşte bak burası böyle.
This step is original steps. This.
Vay.
This is built as a contract Ghulam Hussein from Iran. Haji Guran.
Architect Hacı Guran.
Yeah.
İç kısmı beni hiç şey yapmadı. Etkilemedi açıkçası, yalan söylemeyeceğim. Ama şu an bu çıktığım kısım etkiledi. Su buraya pompalanıyor diyor. <clears throat> Gündüz aydınlatması bunlar diyor dayı. Bu şekilde aydınlanıyormuş. Yani mimarisi benim çok hoşuma gitti. Hatta bayağı güzel duruyor böyle. Dayı şuraya tırmanabilirsin dedim. Dayı tırmanabilirsin dedi. Tırmanalım bakalım.
Buradan içeriği göremeyeceğiz tabi. Ama eskiden buraya tırmanıp abiler, ablalar buradan kesiyor muymuş lan acaba? Dayı buraya tırmanıp şey yapabilirsin dedi. Şöyle bir çevreye bakalım ya. Very nice. Nerelere nerelere çıkıyoruz ya. O zaman inelim. Şimdi hamam bittiğine göre başka yerleri gezebiliriz. Hamam. Ulan sen gel Tanzanya, Afrika'ya hamama gir ya. İçerisi var ya, açık olsa bence deli pazar ya. Zanzibarlı bir kardeşimiz karşılıyor. Tellah olmuş. Mustaş bıyıkları var ama buradakilerin çok mustaşları çıkmıyor, bıyıkları çıkmıyor. Bıyığını kavuruyor sana, diyor ki gel buraya capcup yapacağım. <laughs> Fanteziye bak ya. Niye benim böyle fantezilerim var ki? Merhaba Zanzibar. Çay, high five. High five.
High five.
High five. Oh, monkey. No, no, kaka, I don't like this. I think animal needs forest, not. No. Maymunun yeri ormandır dedim çocuk. Kuaför mü?
Bazen böyle geceler falan açık oluyor, komik. Burada perde oluyor, içeriden minibüsler geliyor.
Burası bir kuaför. Maymunu şey yapmış, almış böyle. İşte böyle gezdiriyorlar. Burada fotoğraf çekiniyorsun bilmem ne. Hoşuma gitmeyen muhabbetler bunlar. Ben de dedim ki olmaz. Ha maymun. Kıyamam ya. No, I am Mexican. Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Ve antik bir yer gezelim derken ama kardeşlerimiz dans ediyor. Onlara müzik açayım mı lan çocuklara dans etmesi için? Turkish müzik. It is Bluetooth connected.
The Bluetooth device is ready to pair.
Aha, bağlandım. Müzik açıyorum.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.